Emeğin ve alın terinin en yüksek seviyede yaşandığı, dayanışma ve imecenin yüksek olduğu, dağımızın herhangi bir köşesinde bir ateş kıvılcımı gördüğünde hangi köyün olduğuna bakmaksızın ayağına kara lastiğini giyip kazmasını, küreğini, çapasını, baltasını alıp o yangını ilk önce söndürmeye giden, demiri toz eden, demiri ateşle, suyla yoğunlaştırıp dünyanın çekiçle beraber en güzel şekline veren, tarihi Aydınoğullarına kadar dayanan güzel ilçem Beydağ'ı Adagüre Tepe Mahallesi'nden en güzel manzarayla seyreden güzel insanlarla beraber olmaktan çok büyük bir onur ve gurur duyuyorum.
Zamanı, altı ok ışığında birlik zamanı, halkına, kentine hizmet zamanı, çiftçimizle el ele verme zamanı. Şimdi Şakir Başaran zamanı, şimdi Şakir Başaran zamanı. Aydınlık insanı güzel Beydağ, mutlu yarınlar yakın Beydağ, atadan miras güzel Beydağ, Şakir Başkan'la yürü Beydağ. Aydınlık insanı güzel Beydağ, mutlu yarınlar yakın Beydağ, atadan miras.